Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar, başlıktan da olsun, küçük fotoğraftan da olsun gördüğünüz gibi DLS 22 mega hilesiyle karşınızdayım. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sitenin ve hilenin fotoğraflarını gösteremiyorum. YouTube arkadaşlar engel koyuyor. O yüzden bir video atmıştım bundan önce, gören arkadaşlar vardır. Engel konulduktan sonra bu videoyu tekrar çekmek zorunda kaldım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar emeğimizin karşılığı kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sitenin linki açıklamalar kısmında mevcut, girerekten bakabilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar hem biraz DLS 22 hilesini anlatacağım hem de biraz DLS 23 anlatacağım. O yüzden videoyu atlamadan zıplamadan izlerseniz hem sizin için de hem de benim için de faydalı olur. Yorumlarda arkadaşlar anlattığım bilgileri tekrardan soruyorsunuz. O yüzden videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki bu bilgileri kaçırmayalım. İlk önce arkadaşlar bahsedeceğim hile grafikler olsun, ses anlamında olsun, gösterim anlamında olsun. Hepsi güncellenmiş bir şekilde. Grafikler arkadaşlar Ultra HD grafiğe geçmiş. Ve bu arkadaşlar bu videoda birkaç sorunun da çözümünü göstereceğim. O yüzden tekrardan anlatıyorum. Videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki bu bilgileri kaçırmayın. Hileden bahsediyorduk arkadaşlar. Hile Ultra HD grafiklere sahip, sınırsız para ve altın elmas hilesine sahip bir hile, mega hile. Zaten mega hilenin ne olduğunu benim izleyicilerim bilir. Diğer videolarıma da bakarsanız mega hilenin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar eski hileleri yapamayan arkadaşlar var. Eski hileler artık olmuyor. Çünkü DLS 23 çıkacak ve hileler sürüm yediğinden güncelleniyor. Hileler fixleniyor arkadaşlar. Videolarımızda çok çok sorunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. DLS 22'nin sorunlarından bahsediyoruz. Onun çözümleri de kanalımızda mevcut. DLS 23'ten bahsedecek olursak arkadaşlar DLS 23 3 Aralık tarihinde çıkacak. Ama biz iddia ediyoruz ki Kasım sonunda DLS 23'ü de çıkaracağız diye düşünüyoruz. DLS 23 hakkında geniş bilgileri istiyorsanız onun da videosu kanalımızda mevcut. Yapamadığınız Facebook sorununu istiyorsanız onun da kanalımızda videoları mevcut arkadaşlar. DLS 22'nin bütün bilgilerini, gelebilecek olan bütün her şeyi arkadaşlar kanalımızda paylaştım. Onu da söylemek istedim. Ve arkadaşlar hileye artık hile gösterimine YouTube engel atıyor. Sitelere girmeye engel atıyor. Ondan sonra fotoğraflarını göstermeye YouTube hile atıyor telifli olduğundan. Gösteremiyorum. Sadece linki paylaşmakla mevcut kalıyorum. Hileyi arkadaşlar yapamazsanız, eğer hile yapımında zorlanıyorsanız kanalımızda yapımı mevcut. Bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar. Çünkü birçok işimin arasında bunu da size sıkıştırmaya, videoyu göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz.
Lütfen emeğimizin karşılığı kanalımıza abone olarak ve videomuza like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Ve arkadaşlar DLS 23'te gelmesini beklediğim bir dakika. Şöyle arkadaşlar, bakın burada değişiklikler ekranında. Burada arkadaşlar menajer kartı da bakın bu değişiklikler ekranı biraz küçülecek ve bunun üstüne menajer kartı da gelecek. Ondan daha bahsedeyim. Şu Facebook yerinde arkadaşlar burayı yapamayan arkadaşlar var. Bakın ayarlar kısmına giriyoruz. Gelişmişe tıklıyoruz arkadaşlar. Tıklayabilirsem tabi. Bakın burada çıkıyor. Siz yapamazsanız arkadaşlar <laughs> bunun da çözümü kanalımızda mevcut. Bunun çözümünü çok istemişsiniz arkadaşlar. Bunun çözümünü belki 10 videoda gösterdim ama hala yapamayan arkadaşlar var. Bunun sebebi ise videolarımızı tamamını izlemiyorlar arkadaşlar. O yüzden de videolarımızı kaçırıyorlar. Bizim kaptanımız da Hakan Çalhanoğlu. Ve arkadaşlar DLS 23'te şeyi bakalım burada ne gelmiş. Benzema var. İbrahimovic falan var. Mbappe var. DLS 23'te arkadaşlar kaptanın en az 90 overall'lı seçilmesini bekliyoruz. Bakın burada hep 80 overall'lı veriyor. DLS 23'te 90 overall'lı gelmesini bekliyoruz. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.